Castrol Magnatec'le işin doğrusundan merhaba sevgili seyirciler. Bu haftaki sorumuz Hayrettin Yücelir'den geldi. Günümüzde içten yanmalı motorlar eskisine göre daha çevreci ve fabrika verilerine göre daha az yakıt tüketiyor. Yani şunu demek istiyor, burayı açayım. E, bugünkü fabrika verileri eski otomobillere göre baktığımızda çok daha düşük yakıt tüketimlerine imza atıyor. Bu fabrika verilerini tutturmak mümkün mü? Ne yapmak lazım? Malum yakıt fiyatları demiş. Tabii ki yakıt fiyatlarından kaçınmak için, gereksiz yakıt tüketmemek için bir şeyler yapmak lazım. Bunu da işin üstadı Serdar Bostancı'ya soracağız. Şimdi günümüzdeki otomobillere baktığımızda küçük hacimli motorlar ön plana çıktı. Aynı C C'de olsa bile eskisine göre çok daha güçlü motorlar ön plana çıktı. Ama karbondioksit salımlarının birçok sistemle düşürüldüğünü görüyoruz. Daha az çevreyi kirletiyorlar. Fabrika verileri de eski araçlara göre gerçekten geriye çekildi. Neredeyse yarı yarıya bile diyebilirim bazı modellerde. Bu fabrika verilerini tutturmak mümkün mü? Tutturmak için ne yapmalıyız?
Yani fabrika verisi dediğimiz veriler zaten test edilerek, e, sen hepimizden daha iyi bilirsin Murat, e, araç lansmanlarında, araç lansmanlarındaki test sürüşlerinde bunları siz birebir kontrol ediyorsunuz.
Hı hı.
Basın mensupları e, kontrol ediyor. E, bu işin teknik tarafından çok iyi anlayan kişiler e, bunları kontrol ediyor. Deniyor diyelim, kontrol ediyordan ziyade. Eğer aksi bir durum varsa zaten bu ayyuka çıkardı. Yani her zaman bu fabrika verileri gerçekten gerçek verileri e, içeriyor. Ama e, günlük hayatta bu araçları e, kullanırken e, gereksiz devir çekerek, gereğinden fazla e, yüklemeler yaparak, daha e, ağır şekle getirerek aracı, yanlış kullanımlarla, yanlış vites değişimleriyle, e, gereğinden fazla hız yaparak, çünkü fabrika verileri biliyorsun, sabit hızlarda ve sabit devirlerde, yani siz aracı e, üç bin devirde kullanırsanız, doksan kilometreyi geçmezseniz tabii ki çok düşük bir veri.
Hı hı.
yüz yirmi kilometreye çıkarsanız tabii ki bu artıyor.
Hı hı.
Ve yüz seksen kilometreye çıkartırsanız tabii çok daha fazla e, artıyor. Eğer bu değerlerin içinde kullandığınız takdirde e, fabrika verileri ne e, diyorsa o e, sonuçta sizin sarfiyatınıza e, yansıyacaktır. E, diğer bir yönden de aslında güzel bir noktaya e, parmak bastı Murat. Bu eski büyük hacimli motorlarda böyle değildi. Yani şimdi e, küçük hacime nasıl geçtik biz? E, turbo beslemesiyle geçtik aslında.
Hı hı.
Kompresör veya turbo beslemesiyle geçtik. Normalde bizim e, eskiden üç litre bir motordan aldığımız gücü şimdi bir buçuk litre bir motordan veya iki litre motordan aldığımız gücü bir litre motordan alıyoruz. Sadece bu faydayı bu şekilde sağlamıyoruz. Aslında bizim Önce e, düşük güçle kullandığımız zaman bir litre güçsüz elli altmış beygir gücünde bir motorumuz var. Eğer bu motoru yüz kırk beygire çıkartmamız gerektiği zaman yüksek devirler, daha fazla gaz ve turbo basıncının devreye girmesiyle daha fazla güç üretiyoruz. Ama daha fazla güç ürettiğiniz zaman biliyorsun hiçbir şey yoktan var olmaz, varken yok olmaz. Daha fazla yakıt harcamamız e, gerekiyor. Aslında küçük hacimli motorların e, sırrı da bu. Yani siz aslında o bir litre motoru bir litre olarak kullandığınız süre zarfında bir litre gibi tüketiyorsunuz. Ama turbo devreye girip de turbo basıncıyla, aşırı beslemeyle motor iki litreymiş gibi e, tepki vermeye başladığı zaman o zaman iki litre motorun yaktığı kadar harcama yapıyorsunuz.
Hı hı.
Ee, yani bu amiyane tabiriyle aslında az yakmak, az yakmak, fabrika verilerine ulaşmak sizin ayağınızın altında.
Ne kadar ekmek?
Gaza ne kadar az basarsanız o kadar az yakarsınız.
Evet. Şöyle kısa bir ekleme yapayım. Ben eskiden e, iki farklı standart var. Eskiden bu daha fabrika standardı dediğimiz, yani daha bizim kullanım dışımızda olan bir testti. Biz o şartları çok sağlayamıyorduk günlük hayatta. Şimdi W L T P denilen testte biz artık daha günlük hayata uygun testlerle bu verileri veriyorlar. Ama şu da bir gerçek. Hala o sistemi biz günlük hayatta gerçekleştiremeyebiliriz ama ona yakın değerleri çok rahat elde edebiliriz. Şunu söyleyeyim. Bir, gaza çok fazla basmazsanız, aracınızın hızını mümkün mertebe stabil tutarsanız, yani gazlayıp arabanın dibine gelip fren yapıp o kalkınca ani kalkış yaparsanız bunlar tüketimi arttırır. Camlar açık giderseniz tüketiminiz artar. Tabii ki otoban sürüşlerinden bahsediyorum. Aracınızda gereksiz yükler, e, hiç ihtiyacınız yokken taşırsanız e, o zaman tüketiminiz artar. Lastik basınçlarınız düşük veya fazla olursa, ideal pozisyonda olmazsa lastiklere zarar verirsiniz, tüketiminizi yine arttırırsınız. Dolayısıyla birçok faktör var. Bunlara dikkat ettiğiniz zaman bu verilere çok yakın, e, hatta bunların altında yakan sürücüler bile var, onu söyleyeyim. Bu verileri elde edersiniz ama etmezseniz o zaman gittikçe fabrika verisinden uzaklaşırsınız, tüketiminiz artar. Yıllık bazda baktığınızda da maliyet çok fazla şaşar. Onun için bir, önerilenleri yapın, iki, aracın bakımını yapın, üç, ideal sürüş şartları dediğimiz şartları kendinizde sağlayın. O zaman bu verileri rahatlıkla elde edebilirsiniz.
İzin verirsen bir şey daha eklemek istiyorum.
Tabii Serdar abi.
Bu da çok önemli. Periyodik bakımları zamanında ve doğru şekilde yapılması da bu e, tüketimi çok etkileyen faktörlerden bir tanesi.
Evet.
Yani e, en basiti nefes alıyoruz.
Evet.
E, uzun süre biliyorsun maske kullandık. Maske kullandığımız zaman nasıl zor nefes alıyorduk?
Eğer siz aracınızın hava filtresini zamanında değiştirmezseniz rahat hava alamayacağı için gereğinden daha fazla yakıt harcayacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Doğru yerlerden e, yakıt almak, düzgün yakıt almak, doğru yakıtı e, kullanmak, e, aracın e, do- doğru yağ kullanmak, evet doğru yağ kullanmak, aracın bakımlarını da e, ehil ellerde orijinal parçaları kullanarak zamanında yaptırmak yakıt tüketimini fabrikadan çıktığı günkü gibi tutmayı sağlayacak en önemli faktörlerden biri.
Doğru yakıt. Hı hı. Doğru yağ. Hı hı. Ve totalde de bütün bunlar size emin olun maddi olarak geri dönecektir. İlk anda para harcıyor gibi gözükseniz de totalde kâra geçeceksiniz. Evet, e, bu haftada süremizin bu bölümde sonuna geldik. sekizinci etap devam ediyor.
Evet, değişme zamanı.
Tamam.